Arkadaşlar yeleğimizi astarlıyoruz.
Arka tarafa dön. Yani burada bitirdin. Şu tarafa bakarsan.
Bu şekilde. Önce kol oyuntularımızı çekiyoruz. Şöyle. Sonra önümüzü şu şekilde yapıyoruz.
Benim bu köşeyi bitirdim ya.
Ondan sonra çevireceğiz. Tabii kol oyuntularımızı makinede çektik. Önümüzü de yakamızla birlikte çektik makinesine. Şimdi döndürüyoruz. Giyinebilir misin? Nasıl? Giyinemiyorum.
Şimdi bunda bir yaka bir şey ben. Bunda tam dikiş şeye gelmiş bak. Şey
Döndürdük. Bu hale geldi. Tamam. Şimdi şurayı yan dikişleri ve astarımızı kenar yan dikişlerimizi dikiyoruz. Daha sonra da altını kapatacağız. Çevirdik. Şimdi yan dikişlerimizi tamamlayacağız. Şöyle başlıyoruz astarımızdan dikmeye. Etek ucuna kadar devam ediyoruz. İki yan dikişimiz bu şekilde dikilecek.
Yani şunların sahipleri. Bunu bu bu.